Her şey 20 milyon yıl önce başladı burası için. Ben Erdal Barış Yıldırım, fotoğrafçı, gezgin ve doğa severim. Her hafta olduğu gibi bu haftada yeni bir rotayla karşınızdayız. Ankara'dayız. Karademlik başlıyor. Karademlik'ten herkese merhabalar efendim. Her hafta olduğu gibi bu haftada yeni bir rotayla, yeni bir şehirle karşınızdayız. Neredeyiz? Ankara'dayız ve Ankara'dan şahane rotalarla karşınızdayız. Ankara'ya daha önce de gelmiştik ama bu defa böyle biraz daha kuzeybatı istikametinden şahane bir rota hazırladık size. Ankara malumunuzdur başkent olması hasebiyle böyle bürokrasinin ağır olduğu, yoğun olduğu bir şehir, büyük şehirdir. O yüzden Ankara çevresinde yaşayan ve Ankara'da yaşayan ve bizi izleyenler için Ankara'da bu hafta size güzel bir rota hazırladık. Bir İç Anadolu şehridir Ankara ama Çok geniş bir alana sahip olduğu için pek çok şehirle komşudur. Pek çok şehri il sınırı vardır. Kuzeyinde, doğusunda, batısında ve bu şehirlere yakın olması sebebiyle de pek çok doğal güzelliği içerisinde barındırır. Ankara'ya geldiğinizde Ankara'nın farklı bölgelerinde pek çok farklı güzellikleri görebilirsiniz. Şelalede görebilirsiniz, yaylada görebilirsiniz, ovada görebilirsiniz, gölde görebilirsiniz. Hatta jeosit alanında görebilirsiniz, arkeolojik sit alanından da görebilirsiniz. Biz de Ankara'daki rotamızın ilk durak noktasına doğru yol almaya başladık ki ilk durak noktamızda bir orman. Ama öyle bildiğiniz gibi bir orman değil. Daha önce Karademlik'te çektiğimiz hiçbir ormana benzemeyen bir orman, bir fosil ormanı, arkeolojik sit alanı ilan edilmiş, yeni yeni artık keşfedilmeye başlanan, pek çok kişi tarafından bilinmeyen o fosil ormanına doğru yol almaya başladık. Çamlıdere mevkii Yahşihan Pelitçik köyünde bu fosil ormanını keşfetmeye gidiyoruz efendim. Bizim de bir fosil ormanı keşfi için ilk deneyimimiz, ilk tecrübemiz olacak. O yüzden biraz heyecanlıyız ve oraya doğru yol almaya başladık. Birazdan da yaklaşık 6 kilometre sonra da oraya varmış olacağız efendim. Bismillah deyip Ankara rotasını başlatıyoruz. Ankara'daki rotamızın ilk durak noktası olan Çamlıdere Pelitçik Köyü fosil ormanının içerisindeyiz. İster inanın, ister inanmayın, burası devasa bir orman. Ormanı göremiyoruz. Orman nerede? Orman bu gördüğünüz her yer aslında. Kayalar, taşlar hepsi birer orman. Nasıl mı? Hadi gelin yakından bir inceleyelim. Buyurun. Evet, hemen aracı park ettiğimiz yamacın kıyısında fosil ormanından arta kalan taşlaşmış bir ağaç kütüğü görüyorsunuz. Doku birebir ağaç ama ortalama 20 milyon yıl öncesine ait bir ağaç bu. O yüzden taşlaşmış. Peki nasıl oluyor da bir ağaç formu taşa dönüyor? İşte o da kimyanın etkisi efendim. Mesela bakın burada bir tane daha odun, yüzey, doku birebir odun ama form tamamıyla taş. Yine bir tane daha göstereceğim.
Bu da doku olarak tamamen bir ağaç gibi görünse de bu da bir taş. İşte dedim ya, burada gördüğünüz dağ, taş hepsi bir orman. 20 milyon yıl öncesine ait bir ormanın içerisindeyiz. Her ne kadar şu an etrafında torunları genç ağaçlar olmuş olsa da bundan yıllar yıllar önce burada devasa bir orman vardı. O orman artık bir fosil ormanına dönüştü ve şimdi o fosil ormanın içerisinden daha genç ağaçlar çıkıyor. Çamlıdere'nin aslında 3'te 2'si orman. Ama bu ormanın bir kısmı da bu şekilde fosil ormanı şeklinde. Yani şu gördüğünüz küçük taş parçaları bile aslında bir ağacın parçası, bir dalın parçası, bir odunun parçası. Yapısından bunu anlayabiliyoruz. Biraz daha ileriye gidelim, bir bakalım bakalım neler göreceğiz daha. Yani gezdikçe içerisinde kaybolabileceğiniz bir orman içerisindeyiz. Kaybolacağınız derken yani ruhsal olarak kayboluştan bahsediyorum. Yoksa asla fiziksel olarak kaybolmanız mümkün değil. Yani bu etrafta görmüş olduğunuz yeşil örtünün altında kalan o beyaz tabaka olduğu gibi orman. Yani bu gerçekten coğrafyamızın nasıl zengin bir coğrafya olduğunu bize birebir gösteriyor. Biz kıyısından ötesinden geçerken kurak bir toprak veyahut da kayalık bir alan olarak görürüz ama içerisine girdiğiniz zaman böyle fosilleşmiş ağaçları görüyorsunuz. Böyle küçük de bir sergi hazırladım burada. Gerçekten muazzam bir görsel. Gemologlar için inanılmaz bir saha burası. Peki bu ağaçlar 20 milyon yıl önce nasıl fosilleşti? Volkanik patlamalar ve lav akıntılarıyla birlikte. Peki ağacı yakmadı mı lavlar?
Yakmadı işte. Onun da sebebi lavların ve volkanik patlamaların bölgedeki suları yükseltmesi ve ağaçların suların altında kalarak toprakla, çamurla kaplanmasından dolayı kendini koruması ve zamanla kimyanın da etkisiyle içerisindeki selülozu kaybedip silisle kaplanması bunları taşlaştırdı. Yani formunu değiştirdi. Yani ağaçtan taşa döndü. Aslında her şey 20 milyon yıl önce başladı burası için. Ve burada aslında çok daha yoğun ağaç ormanlık vardı. O ormanın yerine artık biraz daha maki türü çalılıklar ve bodur ağaçlar kaldı. Bu da iklimin de burada bir hayli değiştiğini gösteriyor. Ve zaman içerisinde suların çekilmesi ve heyelanların, doğal heyelanların oluşmasıyla buradaki fosil ağaçlar ortaya çıktı. Ki bizim gördüklerimiz heyelan sonrası toprağın üstünde kalan fosil kayalıklar, fosil ağaçlar. Aslında bunun altında çok daha büyük ağaçlar olduğu kanaatindeyim. Zaten burası da arkeolojik sit alanı ilan edilmiş. Öyle gelip de kafanıza göre bir yer kazalım edelim yapamıyorsunuz. Hemen yakınında köyün altında bir tane göl var. Bu da anlatılan o 20 milyon yıl önceki bilimsel verilerde doğrulan nitelikte o suların aslında buraya kadar geldiğini bize gösteriyor ki topografik olarak baktığımız zaman vadinin içerisinde su olma olasılığının çok yüksek olduğu kanaatindeyiz. Bununla birlikte hemen şu yumuşak, artık toz gibi olan toprağın da bir göl tabanı gibi, yani yürüdüğün zaman bunu hissedebiliyorsunuz. O da bütün ortaya konulan bilimsel verileri kanaatimce doğrular nitelikte efendim. Buradaki keşfimiz sona erdi. Ankara'daki rotamızın ikinci durak noktasına doğru bu fosil ormanından yol almaya başlıyoruz efendim. Haydi bakalım. Bir hatıra alsam mı yanıma? Bu çok büyük, daha küçük bir şey alayım. Bu tamamdır.
Evet efendim, Pelitçik jeosit alanını, o fosil ormanını keşfettikten sonra rotamızın ikinci durak noktası olan Sivritaş Peri Bacalarına doğru yol almaya başladık. Jeolojik oluşumların ilkinden, yani fosil ormanından çıktık. İkincisine doğru yol almaya başladık. Arkalardan gidiyoruz efendim. Beypazarı'na doğru hareket ediyoruz. Şahane bir güzergah. Öyle hani orman güzergahı değil ama baharda o makinin yoğun olduğu, steplerin yeşillendiği bir güzergahtan yol alıyoruz. Yaklaşık 70 kilometrelik bir yolumuz var. Bu 70 kilometrelik yolu böyle arka yollardan kat edeceğiz. O yüzden bu güzergahı takip ederseniz mutlaka dikkatli araç kullanmanız gerekiyor. Çünkü bir gidiş bir geliş bir yol. O yüzden sakin sakin yavaş yavaş yolun keyfini çıkararak yol kat etmenizde fayda var. Ondan sonra da Sivritaş'tan sonra da biraz geriye döneceğiz. Kamp alanımıza gideceğiz. Ankara il sınırlarında kalacağız. Şahane bir tabiat parkına gideceğiz efendim. Daha önce de söylediğim gibi Ankara pek çok şehre komşu olduğu için o şehir sınırlarına gittikçe, yani merkezden uzaklaştıkça hangi yöne giderseniz gidin fark etmez, pek çok doğal güzelliği bulabiliyorsunuz. İşte daha önceki bölümde size şelale göstermiştik mesela. Bu bölümde fosil ormanı var, tabiat parkı var, peri bacaları var. Yani hani Ankara'da aslında yok yok, bir tek deniz yok. Onu da yani eksik kalsın. Onun dışında Ankara'da pek çok doğal güzelliği görebilirsiniz. Tarihle bütünleşik doğal güzellikleri de görebilirsiniz. Biz de nacizane biraz gayretle bunları sizlere taşımaya çalışıyoruz. Bizim de bir epey yolumuz var aslında. Bir 30 kilometrelik yolumuz kaldı. Ondan sonra peri bacalarına varmış olacağız efendim. İnşallah. Evet efendim, Ankara'daki rotamızın ikinci durak noktası olan Sivritaş Peri Bacalarına geldik. Anadolu'nun muhtelif yerlerinde peri bacaları görmek mümkün. Ama Ankara'da da var olduğunu bilmek gerçekten bizi mutlu etti. Ankara'nın Beypazarı ilçesi Dereli mevkiindeki bu peri bacalarını sizler için kaydetmeye geldik efendim. Yakından görmeye gayret edeceğiz ama bu tip görsellere yaklaştıkça görselin etkisi azalıyor. O yüzden mesela karşıdan inanılmaz haşmetli gözüküyor ama yaklaştıkça alttan yukarıya bir resim oluştuğu için buradan görmek daha mümkün, daha güzel, daha sağlıklı oluyor. Altta bir dere var. Bilmiyorum, bir yol bulabilirsek belki derenin karşısına da geçebiliriz.
Şu dere boyunca karşıya geçiş veyahut da buraya inmek için bir patika arıyorum ama bir 20-30 metre yürüdüm. Öyle bir patikaya henüz denk gelmedim. İlginç bir kanyon yapısı da var. Yani biz vadinin tam içerisindeyiz. Karşılıklı iki tepe var. Biraz bu konuda Ihlara Vadisi'ne benzer bir yapı diyebilirim. Hatırlarsanız Aksaray'da çekmiştik. Bilirsiniz de zaten Ihlara Vadisi'ni. O da benzer bir yapı düşünün. Ama bu yapının, bu kanyonun içerisinde böyle peri bacaları oluşmuş. İleriye doğru da devam ediyor ama en bilinen görseli, en güçlü görselleri tam bu noktada. Bazı yerlerde daha az görünen bu peri bacalarının bu yamaçta hiç görülmediğini, hiç olmadığını görüyorum. Yani daha çok hepsi bu tarafta kalmış. Tabii bunlar nasıl oluşuyor? Volkanik patlamalar sonucu burada oluşan o tüflerin zamanla, rüzgarla, suyla birlikte aşınmasından mütevellit oluşan jeolojik yapılar. Bu ilk baştakiler çok daha büyük, devasa peri bacaları. Buralarda irili ufaklı peri bacalarını görüyoruz. Ama yani şuradakilerin boyları 25-30 metreye kadar olduğu kanaatindeyim. Daha kuzeye doğru çıktığımızda buradaki oluşumların çok daha devasa olduğunu görebiliyoruz. Aşağıya doğru biraz daha oluşumlar küçülüyor ama alttaki kanyonda daha da altlarda daha ilginç oluşumlar olduğunu da gördük efendim. Tabii insanın gitmediğinden dolayı yani ulaşımı da göremedik, patikayı da bulamadık. Şurada küçük bir patikaya benzeri bir şey var ama <clears throat> üzerine çok toprak taş akmış. Dere geçişi de biraz zor gözüküyor. Bir hayli akarı olan bir dere. Karşıdan görmek zorunda kaldık ama bu zorunluluk çok daha iyi oldu bizim için. Çünkü o resmi bir bütün olarak görebiliyoruz. Tabii şu an kuşlarda muazzam bir yuva olmuş durumda. Korunaklı, kapalı, yer yer küçük mağaraları olan bir silsile şeklinde düşünebiliriz burayı. Tabii şu an biz buraya baharda geldiğimiz için yeşille bu oluşumların o kahverengi tonu inanılmaz bir fotoğraf veriyor bize. O yüzden daha çok fotoğrafçıların gelip ziyaret ettiği bir yer.
Yaklaşabildiğimiz kadar yaklaştık. Arada dere var. Aslında karşıya geçebiliriz. Çok zor değil. Turkuaz rengi de bir rengi var. Muhtemelen bir mineral karışıyor, bir maden suyu karışıyor. O yüzden rengini alıyor. Ama hava çok hareketli ve her an yağmur yağacak endişesi içerisindeyim. O yüzden bir an önce Ankara'daki rotamızın son durak noktasına, yani kamp yerimize gitme arzusu içerisindeyim. Öyle planlıyoruz çünkü hem rüzgar, yer yer yağmur atıyor. Bulutlar çok hareketli, bir güneş, bir bulut. Bu demektir ki bir bahar yağmuru bizi bekliyor. O yüzden yani karşıya geçip de çıkabileceğim yerler de belli aslında. Şu sete kadar çıkabilirim en fazla. Daha da fazla çıkma imkanım yok. Oraya kadar çıkacağına hiç çıkmayayım. Daha iyi diye düşünüyorum. En azından buradan onların o devasa boyutlarını, oluşumların o şahane görsellerini karşıdan görmek daha etkileyici bizim için. İçeride o görüntüyü bir bütün olarak göremiyoruz. O yüzden fazla vakit kaybetmeden bira bismillah diyelim, yola revan olalım ve Ankara'daki rotamızın son durak noktasına doğru yavaş yavaş yol alalım. Buradan da bir fotoğraf çekelim. Hafızamızda yer etsin. Ondan sonra gidelim. Biraz daha ışık olsaydı güzel olurdu. Da bulutlar kapatıyor güneş. Gelmeyecek gibi uzun bir süre. Haydi bakalım.
Evet efendim, Sivritaş'tan sonra Ankara'daki rotamızın son durak noktası olan Sorgun Gölü Tabiat Parkı'na doğru yol almaya başladık. Yolun büyük bir kısmını da aldık. Köylerin kıyısından, bu meşe ağaçlarının arasından keyifli bir yolculukla varacağımız yere, yani kamp yapacağımız yere gitmeye gayret ediyoruz. Hava bir hayli hareketli, her an yağmur yağacak endişesi içerisindeyim ama umarım yağmura yakalanmadan kampımızı kurar, ateşimizi yakar, karademliğimizi ateşe atarız. Sivritaş'tan Sorgun Göleti arası yaklaşık 22-23 kilometre mesafe. Yani biz Jeosit alanından Sivritaş'a 70 kilometre mesafe yol kat ettikten sonra geriye doğru 20 kilometre geldik ve kamp yapacağımız alana geldik. Şahane köyler var etrafında. Hemen zaten solumda da Sorgun'u görüyorsunuz. Buradan ismini alan bir tabiat parkına doğru gidiyoruz. Buranın mahalli sınırları içerisinde yer alan bir tabiat parkı. O tepelerden, meşeliklerden aşağıya biraz daha bozkıra doğru indik. Yol gayet düzgün, asfalt. Her ne kadar köy yollarını tercih edip tersten dolanıp gelsek de yine de yollar gayet düzgündü. Her türlü araçla gelmenizin imkanı var. Biz de keşfederek yol kat etmeyi sevdiğimiz için biraz şüphelendik yollardan ama işte şüphelendiğimiz gibi değil. Gayet güzel yollar kat ederek buraya kadar geldik. Yaklaşık 3 kilometre yolumuz kaldı. Köyün içerisine girip çıkışından sonra Tabiat Parkı'na varmış olacağız efendim. Evet efendim, Ankara'daki rotamızın son durak noktası olan Sorgun Göleti Tabiat Parkı'na geldik. Gölün kıyısına kadar da geldik. Hava rüzgarlı, yer yer yağmurlu, her an yine yağmur yağabilir. Bulutlar bir hayli hareketli. O yüzden hemen vakit kaybetmeden çadırımızı açalım. Ondan sonra günün değerlendirmesini hep birlikte yapalım. Evet. Burayla ilgili hassas bir konu var. Yer ateşi yakılmıyor, yasak. İsabetli de bir karar olmuş. O yüzden bazı noktalarda bu şekilde ocaklar var. Bu ocaklarda ateş yakılıyor ki biz de karademlimizi burada yakacağımız ateşin üzerine atacağız inşallah.
Ateşi yakayım. Suyu bir ısıtalım. Demlemek için, çay demlemek için. Bir etrafta da küçük bir tur yaparız. Ondan sonra Ankara rotasını nihayete erdiririz. Hadi bakalım. Tabii odun toplamam lazım önce. Orman içerisinde fazla odun bulamadım aslında. Çalı, çırpı, diken, kozalak topladım geldim. Çay demlemek için ideal ama yemek için ideal bir yeterlilik yok. Muhtemelen kampçı veyahut da piknikçi komşulardan biraz odun dilenebilirim. Şunları şöyle. Evet. Evet efendim, Ankara'daki rotamızın son durak noktası olan Sorgun Göleti Tabiat Parkı'nın içerisindeyiz. Yaklaşık 54 hektar alana sahip olan bir tabiat parkı burası ki 2009 yılında da tabiat parkı olarak tescil edildi ve Doğa Koruma Milli Parklar sorumluluğu alanında. Lakin burası da özel bir işletme var. Özel işletmede Buranın bütün korumasını ve hizmetini sağlıyor. Yani buraya geldiğinizde çadır kurabilir, kamp yapabilir, karavanla gelebilirsiniz. Küçük bir restoran ve işletmesi var. Yakın zamanda da 4 odalı bir konaklama imkanı da sunacak burası. 4 mevsiminde buraya gelebilirsiniz herhangi bir araçla. Güdül ilçe sınırları içerisinde Sorgun Göleti Tabiat Parkı'nda Ankara rotasını nihayete erdirdik efendim. Keyifli bir rota oldu bizim için. Yağmur da hafif hafif artık atmaya başladı. Havada bir hayli hareketli. O yüzden bir an önce artık bu haftalık bölümü nihayete erdirelim. Haftaya yeni bölümlerle, yeni rotalarla tekrar buluşmak umuduyla iyi kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun efendim.